Evet, bugün bayağıdır gelmeyen bir seriye devam edeceğiz. Korkarsan cringe olursun. Bu sefer o girişi yapmasam mı ya? Yoksa yapsam mı? Michael Jackson'landım. Tuhaf bir seri. Yani hem korkuyorum hem cringe oluyorum. Bir dayak yemedim kaldı yani. Bir cringe video izlerken yandan biri patlatsa bir tane tam olacak yani. Tam kilit bir seri olacak. Bugün Locked Up diye bir oyun buldum. Bu seri için tek ihtiyacım olan şey uzun bir korku oyunu. Ve korkutucu olması gerekiyor. Yoksa boş boş oynarız bunu bir saat. Her korktuğumda 2-3 dakikalık cringe dozları alacağım. Hepsi birbirinden cringe şeyler. Bakalım korkacak mıyız ya da cringe olacak mıyız? Lan! Oğlum ben size kaç kere söyleyeceğim. Hani nerede? Türkiye bayrağı nerede bu? Kanka ben çok sinirlendim ya. Bu nerenin bayrağı? Biz büyük ihtimal bir yere kilitlendik. Nasıl zeka ama? Nasıl anladım ama? Bu ne oğlum? Bu nasıl yükleme ekranı? Evet, interaktif bir psikolojik korku oyunu oynuyormuşum. Bir tane kapalı alanda geçiyormuş. Etraftaki şeyleri hareket ettirerek ilerlemem gerekiyormuş. Ya çok boş yapma bana ya. Ben şu an ilgilenmiyorum. Ben şu an korkmadan bu oyunu bitirmek istiyorum. Niye geçemiyorum ben bunu? Ben korkmadan buradan gitmek istiyorum. Korku neyse de cringe sevmediğim bir şey diyelim. Çok gerçekçi lan. Ben bunu oynamış mıydım? Kayıp çocuk. Martha Foster. Son görülme Perşembe 12. Oğlum ben bunu niye okuyorum? Sen gidip bulacağım kızı. Bu evin fotoğrafı. Ben herhalde kayıp bir tane kız kaybolmuş. Buralarda kaybolmuş. Ben de buraya kızı bulmaya gelmişim. Ama olan bana olacak nasıl oluyorsa. Flashlight almam gerekiyor gitmeden önce. Tamam, flash'ımız var, güzel. Oğlum. Oh hell no bro. Hell no, 2x adamım. Orada biri duruyor. Daha içeri giremedim. Yaşadığım şeylere bak. Adamın teki asılıyor orada. Bu biraz yanlış bir cümle oldu. Lavuğun biri dikili kaybolacak büyük ihtimal bir anda veya üstüme koşacak. Bakalım hangisini yapacak. Evet, kaybolmayı tercih etti. Bu arada çok korkunçtu ama. Yukarım ha. Oğlum niye herkes birbirini asmış buraya? Herkes asılıyor, bu ne? Galiba bu ev cinli. Nereye attı o topu? E top buraya geri dönmüş. Geri zekalı. Plaj topuyla futbol mu oynanır? Eşek ya bu. Çocuk kimse artık. Bu ev bu kadar mı? Bu ne? Resimler var burada. Mamen Mart. <laughs> Kapı kapandı. Biri yürüyor. Korktum mu ben? Evet, damardan cringe tozunu almanın vakti geldi. Ben hazırım. Sen hazır mısın? Sen cringe olmaya başladın an pat bir koyacaksın telefona, geçeceğim burayı. Ama ben bir yiğit bir delikanlı gibi bu cringe'e göğüs gereceğim.
Bahar günaydın. Instagram'da gezerken senin profilini gördüm.
Az önce çok iddialıydım.
Durup selam vermek istedim.
<laughs> Arkada şarkı çalıyor bir de.
Nasılsın?
Aa!
Umarım bu saatte uyandırmam seni. Hafta sonu.
Aga bu saatte uyandırmam seni diyor.
Her
<laughs> Sanki kızın yanına gitmiş böyle, yatakta başına dikilmiş böyle. Öyle konuşuyor.
Sen eminim ki şu an bebek gibi uyuyorsundur. Harika bir hafta sonu bekliyordur umarım.
Hayır, beklemiyor. Bu mesaj geldikten sonra kimsenin harika bir hafta sonu olamaz.
Minik bir mesaj atman yeterli. Günaydın cimcime.
Aa işte cimcime demeyeceksin ya. Bari onu deme ya. Her şeyi yaptım, bari onu yapma ya.
お兄ちゃん。お兄ちゃん。
Ow! Hell no!
お姉ちゃん大好き。
What the fuck?
Daddy, hurry! I saw something scurry.
Oğlum bunun nesi cringe lan? Kadın ne yaptı böyle? <laughs> Ya yine mi bu? Hayır. <laughs>
Three reasons why I wouldn't be a good waifu. Number one, I'm shy.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Number two, I use a lot of hand gestures. I'd probably be too busy watching anime.
Bu saatten sonra anime izlemeyi bırakıyorum. Bu saatten sonra bana anime demeyin. O az önceki kız benim yemin ediyorum. Shut the fuck up. Az önce kız yemin ediyorum benden korku duyumu aldı şu an. <laughs> Hiçbir şeyden korkamam ben yani. O kızı bir daha görmek istemiyorum. Bu ne? Bu bebek mi gülüyor? Çok mu komik ya? Başka bir resim var burada. Bu sana olacak diyor. Ayakta duruyor. Sus lan sus, bir şey okuyoruz burada. Kamera kurmuş. September 23. Okay bro, okay. Okay, yes, yes. Oh my god. Ama bu büyük, böyle olmaz bu iş. Bebek olsaydı korkmazdım bak. Şimdi bu kadının yerine küçük bir bebek olsaydı ben korkar mıydım? Büyük ihtimal korkardım ama bu daha korkutucu. Kafanı niye çeviriyorsun? Enayi. Benim adam enayi mi? Herhalde buraya kaçırıyor bunları. Sonra afiyetle yiyor. Afiyet olsun koçuma. Arkamda bir şey var değil mi? Arkama döneceğim ve bir şey çıkacak. Dönemiyorum lan, hiçbir şey yapamıyorum. Bu arada şu anda Eylül 23 1980, bu bilgiyi ne yaparsan yap artık hiç. Ah!
They're onions.
Oh no, someone stole my onions. Where are they at? I need them. Give them to me.
Ey yo, Hintli mi reis mi? Bir dakika, bu Hintli reisin videosundan çok kaliteli. Bu niye böyle? Reis galiba kendini geliştirmiş sonunda. Demez olaydım. The fuck? Kız 2012'den buraya teleport atmış direkt, böyle zaman makinesi hop diye girmiş. What the fuck, bu ne?
Let's just go home and clean this blood.
Amerika'da yaşayacaksın ama her gün böyle tipler göreceksin, kabul mü? Ben kabul ediyorum çünkü Amerika'da her türlü yaşarım.
Hi. <laughs> Why did you turn your comments
Shut the fuck up!
on?
What the fuck? Aga ben bunu izlemem ya, bu cringe değil. Bu az önceki izlediklerimle aynı kategoride olamaz bu video. Bu farklı bir seviye.
Tres cosas que no deberían de existir.
Oh puta madre mia. What the fuck?
Uno, le hacemos daño a las mujeres.
Ne dediğini anlamıyorum ama ilk yaptığı hareket beni bitirdi direkt.
Pero yo jamás te haré daño. Lo juro.
What the fuck? Uzak. What the fuck?
Bu sefer gerçekten galiba korku duyumu kaybettim. Şu dışarıdaki adamların ensesine şaplığa vurabilirim yani hiç korkmadan. Aa! Yemin ediyorum saymam bunu. Bunu saymam. <laughs> Bunu saymıyorum aga. 30 saniye bile geçmedi. Ben böyle bir şey kabul edemem. Böyle bakışacağız mı? 17 yıl sonra. Wow! Az önce olan neydi? Beni buraya mı kaçırmışlar? Evet, boş bir oda. Ben herhalde puzzle çöze çöze bu odalardan çıkmaya çalışacağım. Hiçbir şey açılmıyor. Ben bu kapıyı tekmeyle kırarım bu arada. Neyse şimdi onu açamam. Bunu açamam. Onu açamam. Gel de benim pantolonumun fermuarını aç. Haksız mıyım bu lafı demek? Burada hiçbir şey yok oğlum. Bende dalga mı geçiyor bu oyun? Şunlarla mı bir şey yap? Oğlum ben kaldım. Daha odada 5 tane nesne var ama <laughs> açamadım kapıyı. Hadi lan orada ne az önce hepsini denedim. Bu ne? Ne oluyor lan? Instruction. Nasıl oynayacağımı daha yeni mi gösteriyorsun reis bana? Çok güzel. Bunlar ne oluyor? Ne oluyor? Aha, İran'ın halısı geldi. Ben bunu satarım 900 lira. Aa, bu ne? Bir şey. Tamam. Ne bu? Bizim fotoğraf. What the fuck? Bu nasıl aile? Tamam, bu E ile zoom. Oğlum ne oluyor? Neler oluyor? Nereye düştüm ben? Dedektif şapkası. Deep Psychology. Gazeteler. 1994. 1994'te askere gitmiştim ben ya. Hiç unutmam. Biliyor musun? Vietnam falan. Bu ne? Aga adam dertli ya. Onu evde bırakmamalıydım falan diyor. Bununla kendine mi sıkmış çocuk? Ne yapmış ama? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bizim az önce taklaya geldiğimiz yer değil mi burası ya? Fotoğraflar falan filan. Orada kaybolan kişilerin şeyleri bunlar.
Merhabalar.
What the f***? Ne oluyor? Her yerde ağaç var. Demek ki bir şey olmaz bana. Ay kapıya ne yaptın ama ya? Ayıp değil mi? Oo, ilaç kullanmaya başlamış bizim eleman. Bu yüzden şey, dedektif uyumamak için ilaç içiyor. Böyle olayı çözmek için. Kapıyı çalıyor aga. Ya şimdi kapıyı kilitlemiş, tamam mı? Bir de kapıyı çalıyor. Bu oçluk değil de ne? Ne? Ya video like atmadın ha öyle mi? Yok. Mumla mı gezeceğim? Lan niye söndürdüm? Ne oluyor oğlum? Ya Allah'ım neler oluyor şu an, benim aklım karıştı. Evet size katılıyorum, evet. Haklısınız haklısınız, evet. Aha, evet. Bill, Matilda, Kate, Grace, Neil, March 1960-86. Her şey İngilizce söyle, yılı Türkçe söyle işte bizim farkımız. Aga bir susun ya, ne geveze herifmişsiniz siz. Oo, mum söndürmem gerekiyormuş. Niye bir tanesi söndürünce hepsi söndü? Şimdi fizik kuralları diye bir şey var değil mi? Ben bir tane mum söndürdüğüm zaman hepsi sönüyorsa ben Isaac Newton'un kafasına şaplığa vurmaz mıyım? İşte ne oluyor? Wow. Harika. Süper. Tam benlik oda. Bak diyor. Neye bakayım? Dalga mı geçiyor onu? Bakacak o kadar çok şey var ki şu an. Bir rahat durun, yerinizde durun ya. Look. Look diyor. Tam bir daha bakayım.
Bir daha bakayım. Ne oluyor? Benim aklım karıştı ya. Oo, evin içine girdik mi sonunda? Sonunda evin içine girdik galiba. Aa, ne oluyor? Evim de ne evmiş ha yani şimdi. Sessiz ol little baby falan diyor. Annen little baby. Bu sesi buradan geliyor bunun. Jumpscare yiyeceğim. O kadar eminim ki. O kadar eminim ki. Kapı açılacak mı? Bu ne? Ha, bir an insan sandım. Ayakkabısını çıkarmış bir de. Sanki ayakkabıyla gezemiyor evin içinde. Ben niye gidip gidip volta atıp gelip duruyorum ya, yeter be. Ola lan. Ben bu eve kaç para yatırdım biliyor musun sen köpek? Çatır ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Benim kulağımı patlattı bu ya. Aga yok, aga yok. Yok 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 yok, kimse yok evde. Kimse yok. Bu sesler gayipten geliyor. Öyle sesler yok. Hiçbir şey yok burada. Hayal görüyorsun. Eşek şeyi koymuş buraya hoca. Bana bir mesaj vermeye mi çalışıyor? Kapı açıldı arkamda. Hadi lan! He, orada şeytan aynı yapacaksın ha. Bensiz bir de. Yok kardeş yok. Geliyorum oraya. Ananı bak.
Sen kimsin lan? Ne yapıyorsun lan? Sen kime vurduğunu biliyor musun?
<laughs> Lafa girişi gördünüz mü? Sen kime girdin?
Bak ben biraz deli biraz da manyak biri. Yandı diye ineğin boğazını kestim.
Bakın şu slow mo iyi ki bitti ya. Dünyanın en saçma salak şeyiydi slow mo videoları. Bak şu an neler oluyor? Böyle boyun kırma mı var ama? Mesela burada ne oldu şu an ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Sadece bir tane noodle var ezik. Kim demiş? Baksana. Daha da mı var? Ezik mi? Bir daha düşün diyor. Neler oluyor? İşte 4 noodle var. Benimki 5, kıskanma. Fakir mi?
Beni kucağına.
Ya kızım.
Aga şunun part 2'sini kim istedi? Bana gerçekten lütfen bulur musunuz ya?
Kızım deme.
Benim bu alemde bir ağırlığım var. El kadar kızı nasıl kucaklamış dedirteyim?
Sana bana kızım deme dedim.
Peki avukat hanım.
Teşekkürler abi.
Bana abi deme.
Selam sevgilim, nasılsın? Ne var Jungkook? Hiçbir şey yok.
What the fuck is going on?
Elma ağacının sana çilek vermesini bekleyemezsin herhalde.
Neden?
Aptal. Aptal. Sana diyorum. Çünkü bu elma ağacı. Yani sana çilek veremez. Anladın mı? Çilek vermesi için çilek ağacı olması lazım.
Çilek ağacı mı?
O yüzden elma ağacından çilek bekleme.
What the fuck?
Bana şişko patates mi dedin lan? Evet dedim, ne yapacaksın ki? Aç başım, bırak beni. <laughs> Bırak lan Mizak'ı.
Ne oluyor burada? Aşkım bana vuruyorlar.
Bir daha korkmak istemiyorum ya. Lütfen ya. Lütfen ya. Lütfen ya. Oo, wow, burada neler olmuş? Bizim eşek oyuncağını öldürmüşler. Yani bana eşek diyor, bir de üstüne seni öldüreceğim diyor yani. Ben böyle bir Ben bunu niye hep insan sanıyorum ya? Kim o? Bu sefer bir şey değişmemiş burada. Demek ki benim bir şey yapmam gerekiyor ama ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Aga sen niye her adam gördüğünde bu ışığı indiriyorsun ya? Kim o? Bak tam durduğu yerde böcekler var. Demek ki bu pis iğrenç bir kadın ya. Nefret diyor. Ben de senden nefret ediyorum. Kapıyı aç lan. Duydum. Kapıyı açtı. Aa, top bırakmış bana. Ben buna gelişine koymaz mıyım aga? Ayaklarım yok ki, nasıl koyayım? Baksana uçuyor. Geldim çocuklar. Beni istemiyorlar ki aralarında aga. Böyle bir şey olamaz. Ben kabul etmiyorum. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun kanki? Niye benim elime geldi bu? Ben bunda mı gezeceğim artık? Tamam, kendimi güvende hissediyorum artık. Tutamıyorum hiçbir yere. Tamam. Bunu bir yere götürmem gerekiyor herhalde. Çocuklar size oyuncak getirdim. Uhu. Merhabalar. Ha, ananı bacını. Ne oluyor be? Ha? Ey yo! 2 metrelik... Nereye gitti lan? Ha, kaçıyor. Sana ben eşek oyuncağı hediye etsem ol. Ceden da seyne, wrath, hate. Den büyük ihtimal nefretin farklı. Ne oluyor lan? Biri kitap okuyor içeride. Buradan çıkamazsın. Yo çıkarım, bak şimdi nasıl çıkacağım, izle. İzle. İzle şimdi bak nasıl çıkıyorum. Kapıyı da Aras Kargo çalıyor bu arada. Şu an duvarda mı yürüyor? Ne yapıyor bu? Niye el izleri? Aa, fotoğraf geldi, dur. Oo, burası büyümüş mü? Evet. Her zaman böyleydi de ben karanlıkta göremedim mi? İşte bütün sır burada ortaya çıkıyor. Burada ne? Bir telefon mu yoksa? Radyo açsana bir ya reis. Güzel güzel banger çal ya. Ananı bacını çalmadı ki. Bu doğru mu? Yok. Bu doğru mu lan? Ha, bu doğrumuş işte. Niye araya bu çıkıp duruyor ya? Tövbe tövbe. Nargile. Lan bu ne nargilesi? Nargile değil ki o. Bavul var. Tamam, bavula bakalım. Aa, anahtar. Dur. Dur. Key to the drawer diyor. Nerenin drawer'ı? Şurası. Fotoğraf. Saati gösteriyor. Bu ne? Fotoğraf makinesi. Saatin fotoğrafını çekiyorum. Aa, arka sallamam gerekiyor. Ama burada bunun fotoğrafını koymuş. Bu ne demek oluyor? Yani al işte ben çektim zaten ama bunu ya. Yani fotoğrafı çektim. Ananı gördüm ki ben seni. Eşek. Bro, shut the fuck up ya. Ben şu an korku duyumu kaybettim ya. Okey. Okey. Ne oluyor lan? Oha, yatak odama bak, çok iyi. Bu ne? Olmayan kısa boylu sevgilime bakıyorum. Yapmayacağım o şakayı. Senin de aklına geldiğini biliyorum.
Bakamıyorum. Gelmiş bana diyor.
The fuck? Bu nasıl bir konuşma tarzı?
Havle.
What the fuck is going on? Beni yüzüm çirkin olduğu için aranıza almadığınızı unutmuyorum. Şimdi benim zamanım başlıyor. Merhaba, ben Cemre Solmaz. Merhaba, ben de Volkan Konak.